Arkadaşlar merhaba. Somunlu perçin nasıl atılır? Bugün onu göstereceğim. Somunlu perçinleri genelde otomotiv sektöründe kullanıyorlar. Alt tarafına anahtar girmeyen yerlerde kullanılıyor. Şimdi bunu atmak için genelde tabancalar oluyor hazır. Onlar biraz pahalı. Biz el usulüyle nasıl atabiliriz onu göstereceğim. Bunun için bir tane somunlu perçin. Bunlar metrik altı. Bir tane metrik altı civata. Alyan başlı da olabilir. Anahtar ağzı da olabilir. Bendeki anahtar ağzı. İki tane kalın pul. Bir tane metrik 8 somun. Atacağımız yer bu da. Şimdi metrik altı vidamız. Bir tane kalın pul attım buraya. Araya 8'lik boş geçecek somun. Ondan sonra anahtarın ben arka tarafını kullanacağım. İsterseniz bu tarafını da kullanabilirsiniz. Şöyle bunu taktık. Şu şekilde. Sonra bir kalın pul daha attık. Sonra perçinimizi, somunlu perçinimizi buraya sıkıyoruz. Şimdi bunu darbeli matkap şeyiniz varsa somun sıkma, bijon sökme diye geçiyor. Öyle bir cihazınız varsa onunla da yapabilirsiniz. Elle de yapabilirsiniz. Ben iki türlüsünü de göstereceğim şimdi size. Şimdi bunu bu şekilde takıyoruz. Şu da diyelim arabanın kör bir tarafı. Şöyle geçirdik. Şimdi bunu buraya perçinleyeceğiz. Şöyle koyduk. 10 lokma koyduk bunu. Sıkıyoruz ondan sonra. Şöyle. Şu sabit. Anahtarı sıkı tutuyoruz. Şunu da şuradan tutuyorum. Sıkıyorum. Bakın şişiyor. Görüyor musunuz? Sıkıyorum. Yani sizi zorlayana kadar sıkacaksınız. Şu an gitmiyor. Artık dayandı. Ondan sonra şuradan sökme yerini alıyoruz. Söküyoruz. Zaten söküldü direkt. Çeviriyorum civatamı. Söküyorum. Şu an çıktı. Şunları şuraya alalım. Şimdi bakalım. Görüyorsunuz ne kadar güzel attığını. Bir tane civata aldım.
Kitap gibi oldu. Kaya gibi. Söktüm. Bu şekilde. El mantığı bu şekilde yani. Odaklı. Görüyorsunuz. Nasıl attığını. Tam oraya sıkmış. Şimdi bir de şeyi göstereyim ben size. Somun sıkmayla. Şöyle bir cihazınız varsa eğer elinizde. Şu şekil torklu bir somun sıkma bu. Şimdi bunu göstereceğim. Bununla nasıl yapıldığını. Yine sistemimiz aynı. Şu lokmayı söküyorum buradan. Somun sökmeye takıyorum. Somunu taktım. Lokmayı. Şimdi bu da makineyle atacağımız. Yine sistemimiz aynı. Bunu aldık. Buraya geçirdik. Ya arkadaşlar şu yıldız tarafını kullanmam ben daha rahat tutuyorum. Çünkü buradan tutarken bu çıkabilir. O yüzden ben bu tarafını kullanıyorum. Attık. Sistemimiz bu. Perçinimizi aldık. Somunlu perçin. Buraya koyduk. Bu da sıkacağımız eleman. Şöyle tutayım. Şöyle. Ondan sonra şu şekil tuttuk. Gördüğünüz gibi. Biraz şunu şöyle yapabilirsek yani yeterli olacak. Sonra basıyoruz. Sıktı. İki tıklatınca yeterli olur bunda. Sonra sökme tarafını alıyoruz. Söktük elimizle. Yani makineniz varsa tabi daha pratik olacaktır. Söktük. Şu da makinenin sıktığı.
Görüyorsunuz. Tabii makine daha kuvvetli ve daha pratik. Yorulmuyorsunuz. Bu şekilde oldu. Aparatları tekrar göstereyim. Şöyle. Bir tane metrik altı. Benim perçinlerim metrik altı olduğu için metrik altı. Bir tane kalın pul araya attık. Metrik 8 boş geçecek. Bu metrik altı. Somun metrik 8 koyduk. Araya 13 anahtarımız. Araya bir kalın pul daha. Araya perçinimizi atıyoruz. Ondan sonra makineyle direkt basıyoruz. Bu kadar. Bu şekilde sıkıyor. Tabi şurayı açmasının sebebi şimdi arada bir sac yok ya. En zayıf noktasından gerdirip bırakıyor. Yapıştırıp. Şurada bir sac olaydı. Burayı da tabii ki kapatacaktı şunun gibi. Görüyorsunuz.